Selamünaleyküm. Dava Hümünite olarak Afrika, Tanzanya'dayız. Elhamdülillah bizler Dava Hümünite olarak buradaki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Su kuyuları, erzak dağıtımları, kurban kesimleri ve sağlık programları kapsamında bugün Tanzanya'nın Bagomaya ve Kondoa bölgelerinde katarak ameliyatları yaptık. Bizler inşallah yıl içerisinde sezon devamında da katarak ameliyatlarına devam edeceğiz. Şöyle süreçten bahsedeyim. Bizler Dava Hümünite olarak katarakla alakalı nasıl bir çalışma yapıyoruz? Katarak ameliyat süreci nasıl işliyor? Bunları size anlattıktan sonra inşallah kardeşlerimizin ameliyat sonrası pansumanlarını açmış olacağız.
Ni seremala unapumzika kazi
Şimdi şöyle, birincisi ilk hastamız hastanemize geliyor. Doktor kontrolü yapılıyor.
wiki mbili baadaye.
Doktor kontrolünden önce görme ile alakalı görme dereceleri kontrol ediliyor ve doktorumuzun önüne geliyor. Eğer hastamızda katarak varsa katarakla alakalı bölüme sevk ediliyor.
Mke wenyewe uligonga kwenye
Eğer katarakt durumu yoksa bu hastamıza göz derecesine, görme işte yakınlık, uzaklık durumuna göre de gözlükler veriliyor.
hiyo kagonga na yule mwingine, afu ndio utakuwa wake. Ukiwa kipofu kwanza, cha kwanza mkeo anakukimbia. Cha kwanza kabisa ujue wanawake sio watu.
Daha sonra doktorumuz ameliyathanesinde ameliyat öncesi uygulamaları, iğnelerini yaptıktan sonra ameliyatı alıyor ve ameliyattan sonraki gün ameliyat yapılıyor, evine gidiyor, ertesi gün geliyor pansuman için.
Cha kwanza mimi nikuangalia kipofu tu mkeo na kugonga unafanya kwa mashine, unafanya kwa kusukuma nani wiki mbili
Pansuman noktasını da şimdi size göstereceğiz.
na ufi na njaa. Wewe Mungu ndo anatoa riziki.
Bundan sonraki süreçte şöyle, ameliyat olduktan bir gün sonra kontrole geliyor.
Unajua operation ukija hospitali kwangu shilingi ngapi? 600,000. Una wasiwasi na riziki, makadirio ya Mungu juu yako wewe, haufi na njaa wala nini.
Göz bandajları açılıyor. Bir hafta sonra tekrar kontrole geliyor. Gözünde herhangi bir sıkıntı, aksaklık var mı ona bakılıyor.
Kuna watu vipofu na wanatembea kila siku na wasi na njaa, tuko nao mtaani kila siku.
Ve tekrarında bir ay sonra, yani ameliyattan bir ay sonra son kontrolünü yaptıktan sonra gözünde bir sorun yoksa görme işlemi görmeye devam ediyor inşallah. Rabbim inşallah bizlere buradaki kardeşlerimizin katarak sayılarını artırmayı nasip etsin. Bizler şu anda bu ameliyatlarını yapmış olduğumuz, dün ameliyatı olan hastalarımızın bugün göz bandajlarını açacağız.
Hiyo miwani unaenda kuivaa, lakini sasa utaona kama vile haioni vizuri kidogo, kwa sababu macho yatakuwa yanaendelea kupona. Unatakiwa uendelee kuivaa, tutakupa hii ya kwetu, tutavaa ya kwetu, lakini baada ya muda, baada ya mwezi mmoja nitakiwa upime tena.
Şöyle burayı da gösterelim. Burada bandajlarını açarken hastalarımıza gösterelim burayı. Şöyle damlalarını teslim ediyoruz.
Ah, huyo ana miwani yake. Baada ya mwezi anatakiwa apime tena ili tuone ile miwani yake ya mwanzo ndio hiyo hiyo au
Damlalarından sonra da ilk hafta için gözlüklerini gözden, güneşten korunmaları için güneş gözlüklerini teslim ettikten sonra bizler Dava Hümünite olarak vazifemizi bitirmiş oluyoruz.
hizi
Afrika Tanzanya'dan selam ediyor, dua bekliyoruz.